Güzel çekiyor ya.
Kapıyı da kapatmadan.
Hmm.
Evet. Tabii tabii tabii.
Göresim geldi.
He? Burada canlı tarihler var. Bir daha bulamayız bunları.
Diyorum yarım saat aldım.
Değil mi?
Benim
Kemal'e konuşturalım mı?
He?
Kemal Ay'ı konuşturalım.
Konuştur.
ama ne yapacak pişmanlığım duyup.
Evet, burası e, Sinop AYANCIK Erikli Köyü.
Evet. Selamünaleyküm.
E, bugün Hıdırellez Şenliği dolayısıyla e, bütün köylüler, eş, dost, etraftan gelen e, arkadaşlarımız, ahbaplarımız burada.
Sağ ol. Es, es, es.
E, müstakbel eski e, muhtarlarımızdan bin dokuz yüz ihtilalden sonra e, bir yere gelmiş.
İhtilalden evvel.
Evvel miydi efendim?
Evet.
Özür dileriz yanlış söylesek.
Evet.
Bir muhtar olarak, bir muhtar olarak e, Hıdırellez Şenlikleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
yetmiş yedi, yetmiş. Şimdi onu biz e, toplum olarak köy muhtarımıza bıraktık.
Buraya tut İbrahim. İbrahim buraya tut.
O değerlendiriyor.
Evet.
Allah razı olsun. Çocuk e, gençliğine de göre, Topaç başkanlığına göre her şeyini dürüst, doğru, milletini birbirine dargınlığını
Evet. Sizin çocuk, çocukluğunuzda da böyle şenlikler olur muydu?
atalarımızın e, yapmaları, görenekleri oluyor.
Evet.
Önceki muhtara sor bakalım.
Eski.
Önceki muhtar nasıl soruyor?
Evet. Kamil dayı, siz de aynı sıradan muhtar olarak sizi
O,
O,
dinleyelim.
bu kamerayı ancak bak televizyona verilecek ha.
o bizden sonraki olan muhtar o şeyler.
Karadeniz T V'ye göndereceğiz.
Ha,
Ha.
O zaman kalabalığıydı, kalabalık.
Yeni, yeni nesil daha mı gelişmiş diyorsun?
Çağ atladık tabii.
Evet.
Ya şimdi günden gün çağ atlıyor adam. Doğru söylüyor hoca.
Hıdırellez deyince siz ne anlıyorsunuz? Bahar bayramı.
Bak güzel.
Kuzuların meleştiği, baharın yeşerdiği, havanın ısındığı, yumurtaların tokuştuğu, insanların kavuştuğu, öyle mi? Hayır.
ne dersen tamam der. Bir şey bilmez mi şu? Tamam mı?
Bu güzellikler, bu bayramlar en en çok Kemal amcam diyor ki benim benim zamanımda daha güzel yapıldı diye, doğru mu?
Yok yok. Bizde yok. Biz sıkı kurt öpler ne baharı görüyorduk ne şeyi görüyorduk.
Ha?
Konuştu.
He.
Şeyden görmüyor. Bak bayram Allah oğlu bana yeter. O Nevzat Bak var ya Allah eden cennet. Bu adam olmasa bu köyde bir tane genç kalmıyordu hoca.
Evet.
Evet.
Hoca seni tanıyamadım lan seni.
Adın, soy, adın soyadın ne senin?
Akman.
Ah, hangi Akman?
Salih Akman ya.
Salih Akman. Kaç doğumlu, kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz yirmi yedi.
bin dokuz yüz yirmi yedi.
bin dokuz yüz yirmi yedi.
yirmi yedi.
He, bin, kaç yılında emekli oldun?
Onu sorma.
Onu
altmış, yetmişte, altmış beşte emekli oldum.
nerede çalıştın?
Ayancık.
Fabrikası. Çangal ormanlarında.
Kilisesinde Torba Ormanı'nda vakit geçirdim işte.
Çangal ormanlarında.
Zıngal şirketi zamanında mı?
Zingaz şirketinde çalıştım.
Şirket zamanında.
Zindan'da çalıştım.
Evet.
Ayancık'ta çalıştım. Bölge şartları beni koltuklarla kaç tane edildi koç etti bu dedi müdür.
He.
Onu sorma dedim. O sor dedi. Böyle karşımda o da oturuyor. Yedir dedi. İki tane üç tane dedi.
Evet.
Bu tavuğuna mı kız sana patlayacak dedi.
Evet.
Bundan sonra sağ ait bu dedi. Fabrikadaki sene çalıştırdık. Ondan sonra bizi Saat üçte dörtte dedi, pick-up'ına seni götüreceğim, teslim edeceğim yukarı köyüne dedi.
Köye. Hı hı.
Salih, Salih lafını kestim.
Allah razı olsun.
Beri bak. Çangal'da istif nasıl göçtü üzerine onu da anlat.
Evet, unutmuşlar abi.
Bak onu.
O oradan gelince izini yaptım mı dedi. Yapmadım dedi. yirmi beş gün izin sana dedi. altmış beşte.
Hı hı. bin dokuz yüz altmış beşte.
Oradan ha, izinimi yaptım, geldim. Geldim gün kaza yaptım. Perşembe günü. On iki gibi Perşembe günü Karbel'de.
Kaptan. Bak televizyona çıkıyor, haberin olsun.
Çıksın. Ne olsun çıksın. Çıksın, çıksın diye yapıyor.
Neyse oradan Karbel'de. İstif göçtü üzerimize. Müdür de oradaymış o zaman.
Hmm.
Eyvah dediler, böyle böyle oldu dediler.
Heli konuşuyor.
Cibe attılar bizi.
Buradaki evi yaptı, buradakini yaptı, üç tane.
Efendime söyleyeyim, doğru dediler.
Haydar unutma ya.
Samsun dediler.
O da iyi burada.
Hastaneye.
Hastanede.
O nereye kaçtı?
Boyvada götürüyorlar.
Buradaydı ama.
Aşağısı kapalı yol. Neyse oradan.
Şey,
Gettiler bizi Boyvada götürdüler ama ben de sonra hiçbir şey ifade yok.
İçeri girdiğim içeri olabilir.
Hı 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 hı.
Göremedim onu.
Neyse.
İçeri içeri.
Akşam namazı cip bizi
İçeri mi Haydar?
Çağır çağır çağır.
Ben çağırayım onu.
Çağır.
Samsun'a attı.
Ne, Necdet Hoca çağırıyor da.
Seni soruyorlar da.
Yanımda da bir arkadaş var, Ayancık'tan bacağını kırdım, o da yanı başımda oturuyor. O benim salik dediler bu dediler.
Hocam şu an iyi.
Allah Allah dedi bu şimdi. Şükrü'ydü ismi. Neyse o bir hafta sonra sardılar bacağını, onu koymadı. on beş gün de doktor seni çıkaracağım dedi. Bu ben daha konuşmasını bilmiyorum dedim. Nasıl çıkaracaksın ben doktorum? <laughs> Sana dedi, üç ay hava veriyorum dedi. Üç ay sonra gel dedi. Üç ay sonra geldik. Seni doktor dediler. Ankara'ya git dediler.
Hı hı.
Göz doktor dediler. Ne yapalım? Şey, kasabada bir doktor var dedi.
Ya Haydar gel ya.
Gel dedi.
Evet şimdi şimdi şimdi
Ulan arkadaşım gittik.
Gelmiş.
Salih Salih enişte sana teşekkür ediyoruz.
Sağ yanlış başladı. Ha ha ha.
Bundan sonraki ömründe sağlıklı,
Sağ ol. Sağ ol.
Sağlıklı,
Allah'a emanet olun.
mutlu, huzurlu bir ömür teme, geçirmeni temenni ediyoruz.
Hepiniz cümleni. Seni.
Zülfikar abinin babası değil mi ya?
Zülfikar Akman'ın ve Kadir Akman'ın
Ha?
Babası,
babası.
Kimin?
babası Zülfikar abi.
Şimdi şimdi
Ha ha ha.
Zülfikar'ın.